Kurtlar Vadisi, Elveda Rumeli, Muhteşem Yüzyıl Kösem, Acı Kiraz, Mutlu Ol Yeter, Limonata gibi yapımlarda oynayan Kuzey Makedonya'nın ünlü sinema ve tiyatro oyuncularından Luran Ahmeti 46 yaşında koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Kuzey Makedonya'nın ünlü simalarından Luran Ahmeti, yeni tip koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Bir süredir başkent Üsküp'teki devlet hastanesinde tedavi gören Arnavut asıllı 46 yaşındaki Ahmeti'nin yaşamını yitirdiği bildirildi. Ahmeti, Kurtlar Vadisi, Elveda Rumeli, Muhteşem Yüzyıl Kösem, Acı Kiraz, Mutlu Ol Yeter ve Limonata gibi birçok yapımda da rol almıştı. Ahmeti ölüm haberini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da Twitter hesabından paylaştı. Şentop paylaşımında Kuzey Makedonyalı dizi ve sinema oyuncusu Luran Ahmeti'nin Covid-19 nedeniyle hayatını kaybettiğini üzüntüyle öğrendim. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum ifadelerini kullandı.